1950 yılının sıcak bir yaz günü. Los Alamos Laboratuvarında öğle yemeği vakti. Dört fizikçi arkadaş Enrico Fermi, Emil Konopinski, Edward Teller ve Herbert York. Öğle yemeği yedikleri masada bir karikatür hakkında konuşuyorlardı. O günlerde gazetelerde sürekli UFO haberleri çıkıyordu. Hatta gazeteler uzayda yaşam ihtimalinden ve 1960 yılına kadar ışık hızından daha hızlı giden cisimlerin keşfedileceğinden bahsediyordu. Çünkü o günlerde bazı insanlar uçan daire gördüklerini iddia ediyorlar ve ilginç bir şekilde New York'ta çöp kutuları ortadan kayboluyordu. İşte bu fizikçi arkadaşların hakkında konuştuğu karikatür, kaybolan çöp kutularını yağmacı uzaylıların çaldığını gösteriyordu. Bu bilim insanları gülüp eğlendikten hemen sonra bu konunun gerçek olup olmama ihtimali hakkında konuşmaya başladılar. İşte tam da bu sırada bu argümanın bazı önericilerine göre Enrico Fermi tam da bu yemek sırasında bu paradoksu ortaya attı. İyi ama herkes nerede? Yıldızlı bir gecede gökyüzüne baktığımızda uzayın derinliklerinde sayısız yıldız karşılar bizi. Kimi çok parlak, kimi çok sönük yıldızları ve hatta Samanyolu galaksisini görürüz. Bu olağanüstü görüntü bize evrenin büyüklüğü hakkında fikir verir. Evrenin ürpertici büyüklüğü. Peki hiç düşündünüz mü? Evrende kaç tane yıldız vardır? Amerikalı gökbilimci Carl Sagan, 1980'lerin en çok izlenen televizyon şovlarından birisi olan Kozmos'ta evrendeki tüm yıldızların sayısının dünyadaki bütün kumsallardaki kum taneciklerinin sayısından fazla olduğunu dile getirmişti. Peki bu iddia ne kadar doğru olabilir? Ya da en başta böyle bir şey hesaplanabilir mi? Evet, bunu hesaplamışlar. Samanyolu galaksisinde 100 milyar ila 400 milyar yıldız olduğu tahmin ediliyor. Yine tahminlere göre gözlemlenebilir evrende en az 100 milyar galaksi var. Bu tahminleri en düşük sayılarla hesaplayacak olursak, gözlemlenebilir evrende 100 milyar kere 100 milyar, yani 10 üzeri 22, yani 10 sekstilyon tane yıldız olduğu sonucuna ulaşırız. Dünya üzerinde çöllerde ve kumsallarda bulunan toplam kum tanesi de yapılan araştırmalara göre 10 üzeri 18 tane, yani 1 kentilyon kadar. Bu hesaba göre dünyadaki her bir kum tanesine karşılık gözlemlenebilir evrende tam 10.000 tane yıldız var. Dolayısıyla Carl Sagan yanılmadı. Gerçekten de evrendeki yıldız sayısı dünyadaki kum tanesinden daha fazla. Astronomlar evrendeki tüm yıldızların %5 ila %20'sinin güneş benzeri yıldız olduğunu, bunların da %22 ila %50'sinin dünyamız gibi yaşam barındıran en az bir gezegene sahip olduğunu tahmin ediyorlar.
Gözlemlenebilir evrendeki 10 sekstilyon yıldızın %5'i güneş benzeri yıldız olsa, bu yıldızların da en az %20'si de yaşam barındırma ihtimali olan bir tane gezegene sahip olsa, bu gezegenlerin de diyelim ki %1'inde zeka sahibi canlılar yaşıyor olsa, gözlemlenebilir evrende 1 kentilyon kadar, Samanyolu galaksisinde ise milyonlarca dünya dışı yaşam barındıran gezegen olduğu sonucuna varıyoruz. Gerçekten muazzam. Bu değerlerin tahmini değerler olmasına ve hatta olabilecek en az sonuca odaklanmamıza rağmen bu muazzam bir sayı. Üstelik bunun için geliştirilmiş bir denklem de var. Drake denklemi. Bu denklemde iletişim kurmayı umabileceğimiz uygarlıkların sayısını bulabilmek için galaksimizdeki yıllık oluşan yıldız miktarı, bu yıldızlardan kaç tanesinin gezegene sahip olduğu, gezegene sahip yıldız başına düşen toplam yaşama elverişli gezegenlerin ortalama sayısı, bu gezegenlerin arasında herhangi bir şekilde yaşama uygun bir ortamın oluştuğu gezegen sayısı, bu yaşama elverişli gezegenlerden kaçında akıllı hayata geçildiği, bu tür uygarlıklardan uzayda varlıklarına dair tespit edilebilir sinyal bırakabilecek kesim, bu tür bir uygarlık tarafından uzayda yayınlanan tespit edilebilir sinyalin süresi gibi parametreler kullanılarak sonuca ulaşılmaya çalışılmış. Frank Drake, John Lye, Carl Sagan ve Otto Struve gibi bilim insanları tarafından evrende akıllı yaşamın istatistiksel olasılığını ölçmek için geliştirilmiş olan Drake denklemine göre, eğer varsa bu canlıların en azından birkaçı bizim gibi uygarlık geliştirmiş olabilir. Ve kozmik olarak düşünürsek, sadece bir avuç uzaylı uygarlık bizim şu anki teknolojik ilerleme seviyemizin ötesine geçmiş olabilir. Öyle ki kullanılan yeni parametrelere göre galaksimiz Samanyolu'nda radyo yayını yapabilen en az 36 gelişmiş uygarlık olmalıdır. Peki bu uygarlıklardan bazıları teknolojik açıdan bizden çok daha gelişmiş seviyede olabilir mi? Uygarlıkların teknolojik gelişmişliğini ölçümlemek için Sovyet astronom Nikolay Kardashev tarafından geliştirilen bir ölçek var. Kardashev ölçeği. Kardashev'e göre uygarlık geliştikçe enerji ihtiyacı ve dolayısıyla enerji tüketimi artar. Buradan yola çıkarak olası uygarlıkları 3 aşamaya ayırmış. Birinci tip, ikinci tip ve üçüncü tip uygarlıklar. Kardashev'in birinci tip uygarlık adını verdiği medeniyetler, gezegenlerine yıldızlarından gelen enerjinin tamamını veya buna eşit miktarda enerjiyi kullanabilen uygarlıklardır. Bunlara gezegensel uygarlıklar da diyebiliriz. Burada bahsedilen yıldız bizim için Güneş'tir. Güneş'ten dünyaya her an 174 katrilyon watt güç aktarılıyor. Bunu başarabilmek için gezegenimizin etrafını verimli güneş panelleriyle kaplamamız gerekiyor.
Tabii ki bu süreçte yaşanan kayıpları diğer enerji üretim kaynaklarıyla takviye ederek de gidermeliyiz. Tam da burada üzerinde durmamız gereken bir nokta var. Biz insanlar henüz Kardashev'in en düşük seviyeli, yani birinci tip olarak tanımladığı uygarlık düzeyine bile erişmiş değiliz. Kardashev birinci tip bir uygarlığın en azından 10 katrilyon watt güç kullanacağını öngörmüştü. Bizim medeniyetimizin tamamı ise şu anda 17.7 terawatt güç tüketmekte, dolayısıyla en az bu kadar da enerji üretebilmekteyiz. Yani birinci uygarlık şu anda olduğumuzdan 565 kat uzakta. Peki bu düzeyde güç üretimi ve tüketimine baktığımızda Kardashev ölçeğinde tam olarak neredeyiz? Kardashev 3 seviyeli ve kategorik bir sınıflandırma yaptığı için tip 1, tip 2 ve tip 3 haricinde bir uygarlık seviyesi öngörmedi. Ancak meşhur astronom Carl Sagan, Kardashev ölçeğini matematiksel bir formüle dönüştürdü ve süreyen hale getirdi. Bu formülde P yerine üretilebilen güç miktarını watt cinsinden yazarak hesap yapabilir ve K harfini hesaplayabiliriz. K değeri bize Kardashev ölçeğindeki yerimizi verir. Örneğin K yerine 1 yazarak tip 1 bir medeniyetin güç tüketimini hesaplayacak olursak, Kardashev'in de öngördüğü gibi en az 10 katrilyon watt üretmemiz ve tüketmemiz gerekecektir. Gelelim ikinci tip uygarlıklara. Yıldızsal uygarlıklar. Bu medeniyetler birinci tip uygarlıklardan ortalama 1 milyar kat daha fazla güç üretip tüketebilir. Peki bunu nasıl yaparlar? Yıldızlarının sadece bir gezegene düşen enerjisini değil, ürettiği enerjinin tamamını kullanarak. Yani sistemlerinin merkezindeki yıldızı dev bir reaktöre dönüştürerek. İşte bu nedenle ikinci tip uygarlıklara yıldızsal uygarlık deniliyor. Bu uygarlıklar kendi yıldızlarına ve bu yıldızların etrafında dönen tüm gezegenlere hükmetmeyi başarmış olacaklardır. Asteroid madenciliği ve gezegen madenciliği gibi uygulamalar sıradan kaynak yaratım yöntemleri haline gelecek, bu teknolojik atılımları besleyen şey yıldızlarının ürettiği enerji olacaktır. Dyson küresini duymuş muydunuz? Böyle bir araç kullanarak yıldızımızın etrafını saran devasa bir güneş paneli küresi inşa edebilir, bu panelin topladığı enerjiyi istediğimiz gezegene yönlendirebiliriz. Böylece Mars'a, Venüs'e, Merkür'e göndereceğimiz kolonilerin bu gezegenleri dünyalaştırması için gerekli enerjiyi sağlayabiliriz. Dahası sistemimiz içine çeşitli duraklar inşa ederek Güneş sistemi dışına yayılmanın hazırlıklarını yapabiliriz. Son olarak üçüncü tip uygarlıklar. Bu uygarlıklar ikinci tip uygarlıkların kullandığı gücün en az 100 milyar katını kullanırlar. İkinci tip uygarlıkların yaptığı her şeyi yapabilirler. Ancak bunu sadece kendi sistemlerinde değil, galaksilerindeki milyarlarca yıldız sisteminin her birinde yaparlar. Bu sebeple bunlara galaktik uygarlıklar da deniyor. Örneğin gezegenleri daha büyük yapılar inşa etmek için yapı malzemesi olarak kullanabilirler.
Böylesi bir medeniyeti hayal etmek bile güç. Ancak teknolojinin evriminin teorik fizik sınırları haricinde herhangi bir sınırı yoksa, ikinci tip bir uygarlık nihayetinde bu ürkütücü güce de kavuşacaktır. Örneğin insanlık olarak biz tüm Samanyolu galaksisine hükmettiğimizde bu seviyeye erişmiş olacağız. İkinci tip uygarlıkların kullandığı yöntemleri genişleterek birden fazla yıldız, kara delik ve gezegenin enerjisini kullanıyor, hatta sömürüyor olacağız. Teorik fizikçi Michio Kaku'ya göre 100 ila 200 yıl içinde insanlık olarak biz birinci tip medeniyet seviyesine ulaşacağız. İkinci tip uygarlık seviyesine ulaşmamız birkaç bin yıl sürecek ve 100 bin ila 1 milyon yıl içinde de üçüncü tip uygarlık seviyesine ulaşacağız. Bunlar bizim için çok uzun gibi görünen süreler olsa da kozmik ölçekte baktığımızda bu süreler sadece bir andan ibaret olacak kadar kısa. Fermi paradoksunu çözümlemenin yollarından biri, dünya dışı zekaya dair kesin kanıtların bulunmasıdır. 1960'tan bu yana bu tür kanıtların bulunmasına yönelik çalışmalar yapılmış ve yapılmaya devam ediyor. İnsanların henüz yıldızlar arası yolculuk yapacak derecede gelişmiş bir teknolojileri bulunmadığı için bu çalışmalar çok büyük uzaklıklarda ve ufak kanıtlar üzerinde yapılan dikkatli analizlerle yürütülüyor. Bu durum sadece çevrelerini fark edilir derecede değiştirebilen ya da radyo yayınları gibi çok uzaklardan tespit edilebilecek etkiler ortaya çıkarabilen uygarlıkların keşfedilmesini olası kılıyor. Teknolojik açıdan gelişmemiş uygarlıklarınsa dünya tarafından yakın gelecekte keşfedilmeleri pek olası değil. Bu araştırmalardaki zorlayıcı bir konu da insan merkezci bir bakış açısına sahip olmamayı gerektirmesidir. Dünya dışı zeka arayışında bulunmaya çalışılan kanıtlarla ilgili konjektür, genelde insanların yapmakta oldukları ya da daha yüksek bir teknolojiye sahip olsalar muhtemelen yapacak oldukları faaliyetleri içerir. Zeki uygarlıklar bu beklenen davranışları göstermeyebilir veya insanlar için tamamıyla yeni bazı faaliyetlerde bulunabilirler. Fermi paradoksunun çözümüne dair çeşitli hipotez ve teoriler, hatta elimizde çok sayıda tahmin var. Ancak kanıt yok. Henüz.